Tesisten çok memnunum. Güler yüzlü, hizmet çok güzel, hijyenik, gayet güzel. Gelen misafirleri ağırlıyorlar. Yani kendi evinde gibi hissediyorsun. Bir yabancılık hissetmiyorsun.
Memnunuz. Dedikleri saatte sözlerini tutuyorlar. Ben daha önceden daha başka çiftliklerde de kestirdim. Ama hiçbir zaman buradaki kadar temizlik, hijyenlik görmedim oralarda. Yine güzeldi. Onlar da gereken hizmeti yapıyorlardı ama bunlar verdikleri saatte, söz verdikleri saatte bile teslim edebiliyorlar ki bu çok iyi bir şey. Çünkü bizler için artık zaman değerli. Bu zamanımızı iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve burada bütün bunlar yapılanları görüyorum. Ve bu da bizi memnun ediyor.
Konak Çiftliği'nden 3 yıldır geliyorum. 3 yıldır kurbanımızı Allah kabul etsin. Burada kestiriyoruz. Çok memnunum, hijyenik, güler yüz, hizmetten gayet memnunuz. Seri bir şekilde insanları yormadan kurbanımızı kesiyoruz. Konak Çiftliği'nden memnunuz yani. Memnun olduğum için de tavsiye de ediyorum arkadaşlar.
2025 kurban sezonunun da sonuna geldik inşallah. Allah'a hamdolsun, bize göre iyi bir organizasyon oldu. Şükürler olsun. Müşteri memnuniyetinden dolayı gayet memnunuz. Dolayısıyla kardeşlerimizin kurbanlarını tebrik ediyor. Rabbimizden onlar için bereket diliyorum. Allah Gazze'deki kardeşlerimize yardım etsin. Çocuk oyun alanlarımızla, ikramlarımızla, kesim hızımızla, hepsinden de öte kesim kalitemizle ve hayvanlarımızın et kalitesiyle ciddi bir takdir topladık. Allah'a hamdolsun. Elimizden geldiğince hesabını verebileceğimiz şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Görünüyorsak gösteriyoruz. İçimiz neyse dışımız o. Allah kardeşlerimize yardım etsin. Allah kurbanlarını makbul eylesin. Selamun Aleyküm.